Hey hey. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Uzun bir aradan sonra bir YouTube videosu çekmeye karar verdik. Ben ve keyfimin kahyası karar verdi. Geçenlerde bir arkadaşım, çok sevdiğim çocukluk arkadaşım Cengizhan bir hikaye paylaştı. Bu hikayede e, bir meybuz gördüm. Meybuzu bilmeyen vardır büyük ihtimal. Çünkü özellikle Z kuşağı meybuzdan bir haberdir. Şöyle anlatayım. Çocukken mahallede oynarken, yakar top oynarken, sonra işte bisiklet binerken, böyle mahalleden bütün arkadaşlarını toplayıp bisiklet turu yaparken, mahalle maçı yaparken, kaldırımda bir taso oynarken sıcağın altında çok da maliyetli olmayan bir buz. Yani dondurma diyemem. Böyle uzun bir şekilde e, plastik bir şeyin içinde bulunan buz. Onu böyle emcikliyorduk. Eskiden mahalle bakkallarında satılırdı. Şu an var mı bilmiyorum. Ürünlü köyünde bir köy bakkalı varmış ve orada meybuz satılıyormuş. Çok heyecanlandım. Çünkü çocukluğuma dair herhangi bir anı beni çok heyecanlandırıyor. Bu da yani meybuz da benim on yaşından beri yemediğim bir şey. Şimdi onun yolundayız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim ve ne zamandır video çekmiyordum. Çünkü e, gerçekten bir e, dizi çekim süreci var. Ve burada e, dizinin hem senaryosunu hem e, yönetmenliğini hem de bir karakteri canlandırıyorum. Yani uğraşıyoruz, hala bitti diyemem. Bitmedi aslında ama e, şu gün, şu saatte kendimize vakit ayırıp, bizim zamanımızda meybuz elli bin liraydı. elli bin lira değildi hatta. Hani ilk yetiştiğim zamanlar e, bin lira olabilir. bin lira bugünün e, bir kuruşu. Bugün bir kuruşa hiçbir şey alamazsınız. E, ekonomi yönünden bir mesaj vermeye çalışmıyorum. Zaten siz her şeyin farkındasınız. O yüzden e, yani o bin lira, düşünsenize yüz bin liraya, yani on kuruşa on tane meybuz alabiliyorduk. bir liraymış meybuz. Yani YouTube'da e, daha önce videolarımızı izleyen, bize destek olan arkadaşlar e, neden video gelmiyor artık diye sordular. Bunun cevabını aslında ara ara çektiğim e, videolarda vermiştim. Yani e, bir diziye hazırlandık, çektik ve e, bunun prodüksiyon, post prodüksiyon ve kurgu aşamaları devam ettiği için ve biz de oradan oraya koştuğumuz için, özellikle ben tek başıma <laughs> oradan oraya koştuğum için E, YouTube videosu çekemiyorum. Aslında güzel oluyor YouTube videosu çekmek. Çünkü gittiğim yerleri, e, tattığım lezzetleri, gördüğüm yerleri sizinle paylaşmak hoşuma gidiyor. Sizin için bir fikir uyandırabiliyorsam, size bir destek olabiliyorsam ve yeni yerler görüp benim gittiğim yerlere gitmek istiyorsanız, e, bu beni mutlu ediyor. Onun için e, bu bir iş değil, sadece eğlenerek yaptığım bir şeyi sizinle paylaşırken eğlence katsayısı biraz daha fazla oluyor. O yüzden e, şimdi ben Meybuz'a doğru gidiyorum. Ürünlü köyüne doğru gidiyorum. E, ben köye giderken e, siz de dizimizin fragmanını e, izlersiniz. İzlersiniz değil mi? Yani bir üç üç buçuk dakikalık bir fragmanımız var. Onu izlemenizi rica edeceğim. Şimdi fragman girecek. Eğer izlemek istemiyorsanız da üç dakika sonrasını alıp Ürünlü köyünde görüşelim. Hadi Meybuz'a. Hadi. Z kuşağı anlamaz ama Z kuşağı da biraz e, beni e, dinlerse Ürünlü köyüne gitmek veya hatta bu videonun altına e, başka bir yerde meybuz satan bir bakkal, bir market varsa bunları da yazarsanız Bursa'da şu an e, söylüyorum. Yani videonun başında söylemedim. Bursa'dayız arkadaşlar. <laughs> Ürünlü köyüne gidiyoruz. doksanlar çocuğu olarak ve doksanlarda e, çocukluğunu yaşamış e, bizi izleyen birileri varsa eğer ne demek istediğimi, nasıl bir e, tat uyandırdığını, nasıl bir özlem uyandırdığını anlayacaklardır. Sizi şimdi fragmanla baş başa bırakıyorum. Ben Ürünlü'ye gidiyorum. Ürünlü'de görüşürüz. Hoşça kalın.
Aa yeter. Bırakın artık şunları. Hadi anlatın bakalım. Kimin fikriydi soygun işi?
Ya anne, o konulara hiç girmesek.
Merak ediyorum ama. Hadi anlatın.
Ya neyini anlatalım ki? Paraya ihtiyacımız vardı, yaptık işte.
Sen nasıl bir insansın ya?
Tuğçe! Tuğçe dur yapma.
Seni hayal kırıklığına uğrattım değil mi? Evet geldik. Şimdi gideceğiz. Bakalım. İlk bakkal sağda dedi. Sağdaki bakkalı geçtik. İkinci bakkal solda dedi. Soldakinde var dedi. Mavi Ay Market. İnşallah kalmıştır. Kalmışsa eğer bayağı zula yaparak eve dönebilirim. Hadi. Meybuz var mı?
Ha, yok mu? Dondurmayı bırakmayı düşünüyoruz. Şeye döneceğiz şimdi. Ee, tatlıya.
Tatlıya.
Ya dondurmayı bak sıyırdı komple.
Hadi ya.
Vallahi bitirdik.
Ya bir arkadaşım almış da buradan.
Vardı.
Vardı.
Bura, burada boşlukta vardı. Burada aşağı yukarı yüz elli iki yüz tane vardı bunlardan.
Hmm.
Ama millet aldı.
Bir daha gelmez mi?
Yok gelmez.
Yapma ya.
Vallahi. Çocuklar onu böyle buzlu diye çok seviyorlardı.
Ben küçükken çok yiyordum. Çok seviyordum.
E, çocuklar zaten kapış gidiyordu ya. Bir gelen üç lira dört lira alıyor.
Vallahi getirme şansınız yok mu?
Yok. Ben öyle görüyorum, bu torun bakıyor aslında, torunun burası. Ben amanetçiyim ama ben sordum buna. Dedim ya sipariş ver gelsin. Dedi, dedi şeye döneceğim dedi. Tatlıya döneceğim şimdi gari yeter. Havalar soğudu dedi.
Vallahi getirse ben iki yüz tane alırım.
Nasip kısmet bakalım. Ben yine de söyleyeyim.
Vallahi bir şey, telefon numarası falan versem hani getirse hepsini alırım büyük ihtimal. Öyle diyeyim.
Ya şimdi telefon numarası verme. Sen bana buraya şöyle üç dört gün sonra bir geçerken uğra.
Ee, ya yolumun üstü değil ki. Ben Yıldırım'dan geliyorum da.
Vallahi gülüm ne diyeyim bir şey diyor.
Sırf onu almak için geldim buraya.
Şimdi şimdi kesin bir şey söyleyemem yani.
Ee,
Bak şimdi şöyle diyeyim sana. Az ileride bir market daha var.
hı hı.
Çınar'ın, bu büyük çınarın karşısında. Bu yolun üzerinde. Hemen yolun sağında orada. Bir oraya da bak bakayım. Belki orada olabilir belki.
Var mıdır? Tamam.
Bir bak oraya.
Uzak mı, arabayla mı gideyim yoksa yürüyerek?
Yayan da gidebilirsin bak. Bak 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 bak. Bak o kırmızı şey gözüküyor ya. Bak kırmızı araba var bak karşıda.
Tamam var evet.
Onun karşısı.
Tamam.
Git bir bak.
İnşallah vardır.
Var inşallah var.
Tamam tamam. Yokmuş. Ulan Cengiz Han. Kaç bak altmış yetmiş kilometre yol geldim. Meybuz yok. Bir yer söyledi, oraya gideceğiz. Bakalım orada var mı? Bir de diyor ki bana söylersem sana biter. Bitmiş zaten. Lanet olsun ya. İnşallah bunda vardır ya. Kolay gelsin abi. Meybuz var mı? Meybuz. Kalmadı mı? Yani hiç yok muydu? Getirmeyi düşünüyorum. Boşu boşuna geldik. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Yok abi.
Gel buraya. Şu kalem vereyim mi? Şu telefon numaranı yaz.
Tamam.
Ben toruna vereyim benim. Eğer getirebilecek durumu olursa sana telefon etsin.
Tamam.
Ben ona tembih ederim. Eğer getirebilecekse seni arasın. Ya zaten getirse satılır. Çocuklar zaten yağma gidiyor.
Aynen.
O yetti mi burada sen, seni ara ne kadar alacaksın? Onu ayrı verir. Geri kalanı çocuklar burada alsınlar.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Ben de teşekkür ederim. Hadi.
Kolay gelsin. Yine yani şu an elimiz boş dönüyor olabiliriz. Ama yani amca da üzüldü. Ben de üzüldüm.
Bu arada fragmanı nasıl buldunuz?
Alo.
Alo.
Evet.
Ya meybuz bitmiş.
Nerede?
Söylediğin yerde.
Yemin eder misin?
Evet.
<laughs>
Ya gülme, moralim çok bozuk şu an.
Harbi oraya mı gittin lan meybuz almaya?
Evet.
Onun için gitmemişsindir inşallah sadece.
Onun için gittim.
Yemin et.
Evet. Ya hepsi.
Nereden gittin oraya?
Hepsini sen mi aldın?
Yok lan.
Kaç tane aldın, doğru söyle.
Bir tane yedim lan ben. Bir tane aldım.
Bir tane mi?
He.
Ya buldun meybuzu, bir tane mi alıyorsun ya? Allah aşkına niye böyle yapıyorsun sen ya? Vallahi bir tane dayı vardı burada. Dedim.
Aynen.
E, meybuz yok mu, nasıl yok falan filan, biraz kavga ettik. <laughs>
Ulan ne adamsın ya.
Ben dedim nereden geliyorum sen biliyor musun? Allah Allah.
Ben mi?
Yok. Dayı öyle dedi.
Ha adama ben sen nereden geliyorsun dedi.
Evet. Ya dedi ben ne yapayım dedi, öyle şey mi olur?
Eyvah.
Numaramı bıraktım. Torunumu ne bakıyormuş?
Yemin et.
Ha. Dedim gelirse haber verin bana, alayım. Gelmez ama dedi. Ya dedim benim için getiremez misiniz?
Nereden alıyormuş yerini söyleseydin.
Aa bak o hiç aklıma gelmedi ha.
Sen kimsin?
Tekim ben.
Allah Allah.
Allah Allah mı? Niye illa biri yanımda mı olması lazım ya?
Sen tek dolaşmazdın.
Bugün tekim.
Ha.
Sen neredesin?
Eve geldim ben daha yeni.
Hmm.
Gel istiyorsan bu tarafa.
Geleyim mi? Geleyim, ne yapalım?
Bir şey yapacağımızdan değil oğlum. Gel görüşürüz, otururuz. Öyle.
Oo, bir, bir organizasyon vermen lazım bana ki cezbediciyse geleyim.
Kayalıklarda otururuz.
Kayalıklar. <laughs>
<laughs>
Ya
Kızım dur dur, telefonla konuşuyorum babacığım.
babacım öp öp benim için onu.
Ne ben, ben mi ya? Ben kimsin oğlum? Gelecek mi bu tarafa?
Fragmanı beğendin mi?
Kardeşim gerek. Ne?
Fragmanı izledin mi?
Dedim güzel.
Güzel mi?
Lan lan polisleri nasıl ayarladın?
<laughs> Polisleri rica ettik. <laughs> Yok lan, hepsi şey, dekor, figüran.
Valla.
Gerçek polis olur mu? Dizide gördüğün hiçbir şey gerçek değil.
Araba da öyle he. İnşallah inşallah. Benim sana inancım tam.
Eyvallah kardeşim.
Ama gelirsen görüşürüz kanka.
Tamam bir geleyim o zaman ya. Çok ısrar etti. Lanet olsun ya. Ne diye çıktık ne diye şimdi kayalıklarda oturacağız. Öf arkadaşlar. Hiçbir videonun sonu böyle bitmemişti. Hiçbir emeğimizin karşılığı böyle olmamıştı. Fakat dediğim gibi fragmanı izlemiş olduk. Ee, meybuz yiyemedik ama inşallah bunun devam videosu olur. Ve o amca beni arar. Der ki kardeşim meybuz geldi. Lütfen bunu buradan gelin alın der. Ve biz de gider alırız. Çünkü e, gerçekten şu an çocukluğumla arama ticari sebepler girdi diye düşünüyorum. Ve beni çok, benim moralimi çok bozdu bu. Aşırı derecede bozdu. Buruk ayrıldık buradan. Buruk bir şekil. Amca da fark etti zaten. Dikkat ederseniz biraz ben ısrar ettim. Biraz o yönlendirdi. Geldim, bulamadım. En son telefon numaramı bırakmamı söyledi. İlk baş ben söylemiştim ama kabul etmemişti. Sonra bıraktırdı. Umarım ararlar. Ki zaten hani bütün meybuzları ben yemeyecektim. Bütün çocukluk arkadaşlarıma dağıtacaktım. Gelirse alırız. iki yüz tane geliyormuş galiba. iki yüz tanenin hepsini alırız. Oradaki bütün çocuklara dağıtırız. Ondan sonra bütün arkadaşlarımıza dağıtırız. Gördüğümüz bütün çocuklara dağıtırız. Çünkü küçükken ee, biri biz oynarken gelip bedavaya meybuz verseydi sevinirdik. Ucuzdu. Kolay ulaşılabiliyordu. Şu an o kadar ucuz değil. Hem de kolay da ulaşılmıyor. Hatta hiç ulaşılmıyor. Kim üretiyor bilmiyorum. Cengiz Han'ın dediği gibi kimin ürettiğini acaba sorsa mıydım? Ki sorsaydım evet. Ama sormadık. Bakalım inşallah çekeriz devamını. Fragmanı dediğim gibi fragmanı e, nasıl bulduğunuzu bana e, yorum olarak veya bildirebilirsiniz. Dizimizin Instagram adresini şuradan veya şuradan koyacağım şimdi. Açıklamaya da koyarım. Ee, Instagram'dan dizimizi takip edebilirsiniz. Gelişmeleri, ne zaman yayınlanacağı, duyuruları falan, tüm gelişmeleri. Ee, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, uzun bir aradan sonra videoyu sonlandırmak da kolay olmuyor. Laf lafı açıyor. <laughs> Ee, yani hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Ee, hiçbir şey için üzmeyin kendinizi. Bu bir meybuz olsa da üzmeyin desem yine üzülüyorum ama. Ya hayat çok fonksiyonlu bir süreç. Hayatı dolu dolu yaşamak gerekiyor ama işte bazen de istediğiniz olmuyor. Meybuz gibi. Benden önce bitirmişler. Kapış kapış gitmiş. Devamı gelsin, keşke gelse yani. İnşallah gelir. Ve biz de meybuzumuza kavuşuruz. Hepinizi seviyorum. Tanımasam da görmesem de bu videoyu izleyen herkesi sevdiğimi düşünüyorum en azından. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun veya olmayın, hiç önemli değil. Benim umurumda değil açıkçası. Bu videoyu izlemeniz, beraber bir şeyler paylaşmamız. İlk defa başımıza geliyor çünkü dediğim gibi. İlk defa bir videoyu amacına ulaşmadan kapatmanın hüzününü, hüznünü ve hüsranını yaşıyorum. E, iyi, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi sabahlar, iyi öğlenler, ne zaman istiyor, izliyorsanız. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi gidiyorum Cengiz Han'ın yanına. Biraz bir çemkireyim. Ne zamandır da görmüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.